Efendim merhabalar. Dün sizlere bazı anket sonuçlarını açıkladım ve bunun üstünden yapılabilecek stratejiyi belirlemeye çalıştım. Yöneylem'in sonuçlarını tartışmıştık ve dedim ki artık bu aday belirleme süreci o kadar önemli bir hale geldi ki ve dışarıya yansıyan tablo o kadar negatif bir yere evrildi ki altılı masa bir araya gelerek bir an önce adayı belirlemesi gerekiyor. Sizlerden de haklı olarak bazı itirazlar geldi. Hocam işte daha önce diyordunuz ki seçimin son anına kadar belirlenmesin, erime devam ediyor. Karşı tarafı delirten bir şey bu strateji. Neden bundan geri adım attınız? Kendinizle çelişmiyor musunuz? Kendimle çelişmiyorum. Zira zemin değişti. Seçimin nasıl değiştiğini çok iyi gösteren, yine oldukça verilerine güvendiğim ve yorumlamaktan keyif aldığım Area'nın, Area Araştırma Şirketi'nin sonuçlarını açıklayacağım. Dün Yöneyleminkini açıklamıştım. Şu anda işte ön plana çıkan, sağlıklı çalışmalar yapan iki şirket, Yöneylem ve Area ve muhalefet açısından da, muhalefet partileri açısından da aslında hep sonuçları takdirle değerlendirilen iki şirket. Neden strateji değişikliğine gidilmesi gerektiğini savunuyorum. Neden artık bir an önce adayın belirlenmesi gerektiğini savunuyorum. Ve Metropol'ü çok sert bir şekilde eleştirdik hepimiz birçok alanda. Ama Metropoldeki oranlar bir iki puan abartılı olsa da ya da bir iki puan Yöneylem ve Area'dan farklı olsa da trendlerin aynı istikamette olduğunu gösteren bir çalışma var önümde. Tamamını özetliyorum. Area'nın Ekim sonuçları Yöneylem'in sonuçlarıyla çok yakın, birbirine oldukça yakın sonuçlar. Yani şunu söyleyebiliriz. Demek iki farklı şirket saha çalışmasında aşağı yukarı benzer sonuçları bulabiliyorsa Türkiye'nin genel fotoğrafının buna yakın olduğunu söyleyebiliriz. Peki kararsızlar dağıtıldıktan sonra karşımızda nasıl bir tablo var? Area'nın bulgularına göre A K P'nin oy oranı otuz üç nokta iki. Bakın Metropol'e çok kızmıştık otuz altı buldu diye. Bu tür anketlerde artı eksi iki yanılma payı olduğunu zaten kendileri söylüyor. Hadi Metropol iki puan yanıldı diyelim, otuz dörde düşüyor. Araya tam tutturdu diyelim, otuz üç nokta iki. Aslında bu açıdan baktığınız zaman karşınızda çok da birbirinden farklı bir tablo yok. E, sırasıyla partileri açıklayacağım ama yine Metropol'ün çok fazla eleştirildiği bir sonuç neydi?
M H P'yi yüzde on göstermişti. Peki araya ne bulmuş? sekiz nokta yedi. Yani neredeyse dokuz. Arada bir buçuk puanlık gibi bir fark ya var ya yok. Demek ki şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Muhalefetin en güvendiği, muhalefetteki yorumcuların en beğendiği Araya ve Yöneylem. C H P ve muhalefeti aşağı yukarı ve Kılıçdaroğlu'nun şahsi oyunu aşağı yukarı en yüksek oranda bulan iki şirkette bile şu ortak noktayı görüyoruz. A K P ve M H P yükseliş trendinde. Diğer partileri söylemeden bu konu üstünden biraz yorum yapmak istiyorum. Peki ne kadar yükseliş trendinde? Geçen ay A K P'nin oy oranı araya da otuz, M H P'nin oy oranı ise aynıymış sekiz nokta yedi. Yani A K P oylarını üç puan artırmış bir ay içinde. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Bu şu anlama geliyor. Bu trendle oylarını yükseltecek olursa e, çok rahat bir şekilde Erdoğan e, Cumhur İttifakı'nın ortak adayı olarak seçilme şansını son ana kadar zorlayabilir. Diğer partilerin oy oranlarını söyleyeyim, açıklayayım. Ondan sonra da bu yükselişin nedeni üstüne birazcık kafa yoralım. C H P'yi araya Ekim ayında yirmi dört nokta sekiz bulmuş. yirmi dört nokta sekiz klasik bir C H P oyu Yöneylem'in birazcık altında bulmuş. Yöneylem C H P ve Kılıçdaroğlu'nu arayadan birazcık yüksek ölçüyor. Aşağı yukarı her ölçümünde. İyi Parti'nin oy oranını on altı bulmuş. Araya da İyi Parti'yi birazcık yüksek bulmuş. Çok fazla değil ama birazcık yüksek bulmuş Yöneylem'den. İyi Parti'nin oy oranı yüzde on altı. Yani İyi Parti farklı anketlerde on üç ila on yedi arasında oy oranı değişen bir parti konumuna geldi. Oradan aşağıya düşmüyor ama oradan da yukarıya çıkamıyor. H D P neredeyse aynı bulmuşlar on nokta üç. M H P'nin oy oranı sekiz nokta yedi araya göre söylediğim gibi Deva Partisi'nin oy oranı iki nokta bir. Diğer partileri diğer kutucuğunda dört nokta dokuz olarak, e, açıklamış araya. Peki gelelim ittifaklar arasındaki yarışa. Bunun üstünden tabii şunu da yorumlayacağız çok seri bir şekilde. A K P nasıl olur da böyle bir Türkiye'de, nasıl bir Türkiye'de onu da deşifre etmiş araya üç dört soruyla böyle bir Türkiye'de oylarını artırmayı başarabilir. İttifaklar arası oranlara baktığımız zaman altılı masayla Cumhur İttifakı değil bakın. Şu anda ittifak olarak deklare edilmiş C H P artı İyi Parti var. Diğerleri ittifak üyesi falan değil. Cumhur İttifakı'nın toplam oy oranı kırk bir nokta dokuz, Millet İttifakı'nın oy oranı kırk nokta sekiz. Yani Cumhur İttifakı, A K P ve M H P, İyi Parti ve, e, C H P'nin Yaklaşık bir nokta bir puan, hadi bir puan diyelim önünde. Böyle bir Türkiye'de iki partiyi kefeye koyduğunuz zaman Cumhur İttifakı ağır basıyor. İyi Parti'nin de Cumhuriyet Halk Partisi'nin de başını iki elinin arasına alıp şu tablo üstünde konuşması, düşünmesi ve strateji yapması gerekiyor. Şimdi bunun üstüne neyi ekleyeceğim biliyor musunuz? Bunun üstüne hakir görülen, küçük görülen, tepeden bakılan o altılı masadaki yeni ve küçük partileri ekleyeceğim. Onların toplam oy oranı dört nokta iki. dört nokta iki o kadar büyük bir oy oranı ki. dört nokta iki ne demek biliyor musunuz? dört nokta iki sekiz nokta dört demek. Derbi maçı gibi düşünün. Rakip takımdan alınan bir dört nokta iki. Onun için A K P ve Saray, Erdoğan, Oğuzhan Asiltürk yaşarken işte Saadet Partisi'ne operasyon yapmaya kalktı, onu bu tarafa çekmeye çalıştı. dört nokta iki sizlerin sağcı dediği, tepeden baktığı oy oranı üstüne eklendiği zaman altılı masanın oy oranı yüzde kırk beşe geliyor. Bu sefer dengeler değişiyor. yüzde kırk beşe kırk bir nokta dokuz oluyor. Hadi bu tarafa büyük birliği de ekleyelim. kırk üç olsun. kırk beşe kırk üç gibi bir şey çıkıyor karşımıza. Burada şu netleşti artık. Seçime kadar bu değişmeyecek. Türkiye'deki başkanlık seçiminde H D P seçmeninin tavrı başkanın rengini, kim olacağını belirleyecek. Seçmenin algısındaki Türkiye tablosunu ortaya koymadan bu Erdoğan'ın ve A K P'nin oylarını nasıl oluyor da böyle bir Türkiye'de artırıyor üstüne biraz kafa yormamız gerekiyor. Başkanlık sistemlerinde işi parti, program, proje belirlemez. Aday belirler. Güçlü bir aday çıkar ve partisinin çok çok üstünde oy alabilir. Yani e, yönetim de onun etrafında şekillenir. Seçim sistemi ve tercihler de onun etrafında şekillenir. Ve başkanı mobilize olan seçmen belirler. Ne olursa olsun farklı partilere oy vermeyen aileler vardır. Hani derler de Türkiye'de de vardır o. Biz dededen Halk Partiliyiz der, başka bir tarafa vermez. Biz dededen işte Demokrat Partiliyiz der, sağ partilere oy verir. Şimdi bu başkanlık sisteminde de var. Biz bunlara ideolojik seçmen diyoruz. Bu ideolojik seçmenler dışında kalan yaklaşık her ülkede yüzde otuz civarında bir mobilize olan seçmen vardır. Mobilize olan seçmenler rasyonel seçmenlerdir. Çıkarlarına, ülkenin çıkarlarına, bazı değerlere ve adayların kişisel özelliklerine bakıp Oylarını, tercihlerini ona göre yaparlar. Dolayısıyla muhalefet henüz bir aday belirlemediği için oylarının kısmen düşük olması, sönük olması, bir heyecan oluşturamıyor olmaları anlaşılır. Peki birkaç ay önce niçin yüksek çıkıyordu muhalefet? Daha yüksek çıkıyordu. Şundan dolayı daha yüksek çıkıyordu ya da A K P daha düşük çıkıyordu. Bir, kriz çok yeni başlamıştı. Etkisi bir şo- etkileri piyasaya düşüşü bir şok etkisi yapmıştı. İkincisi, altı liderin bir araya gelerek verdikleri kare bir heyecan oluşturuyordu. Bugün artık bu vukuat-ı adiyeden bir şey oldu. Heyecan oluşturan bir şey değil artık o kareler. Onun için işte bu trendleri alt üst edebilecek, değiştirebilecek şeyin ortak adayın açıklanması, ortak adayın e, meydana çıkarak bu heyecanı peşine takarak bu kitleleri sürüklemesi gerekiyor. Bu olmadığı sürece farklı bir değişiklik olmayacak ve bu trendler A K P ve M H P lehine kısmen de olsa artmaya devam edecek. Zira muhalefet cephesine baktığınızda bir fluluk görüyorsunuz. Yani netlik yok. Ne söyleyecek, ne yapacak, aktörler kim, kabine kim? Diğer tarafta yanlış da olsa tanınan, bilen, hazineyi saçan, kadrolar veren, E Y T çıkartan, asgari ücrete zam yapmayı planlayan, konut projeleri yapan, somut dokunuşlar yapan somut bir lider var. İşte bunun için, işte bunun için muhalefet yükselişi durdu. Burada bayrağı tekrar iktidar partileri aldı. Hükümetin seçimlere kadar ülke ekonomisini düzelteceğini düşünüyor musunuz diye bir soru var. Harikulade bir soru. Evet düşünüyorum diyenler yirmi dört nokta iki. Hayır düşünmüyorum diyenler altmış dokuz nokta bir. İşte muhalefetin oturup sabahlara kadar üstünde çalışıp yorum yapması gereken sonuç bu. Neden? Şundan dolayı iktisadi bir düzelmenin olmayacağını satın almış seçmen Cumhur İttifakı'na destek veriyor. Yani artık iktisadi çöküş seçmen tercihlerini etkilemiyor. Çok önemli, çok çok önemli bir veri bu. İktisadi çöküş, ekonomik kriz, yaşadıkları büyük sorun, faturalar, market alışverişi, bunları satın almış seçmen. En azından yüzde yetmişi diyor ki değişmeyecek, kabul ediyorum ama oy tercihim bu. Yani doğru adayı gösterirseniz oyunuz artacak. Ekonomik kriz geldi ne güzel oturalım çatır diyor A K P gidiyor. Dönemi bitti. Bittiği gibi insanlar krize alışmaya, bu şartları satın almaya başladı ve onun üstünden, bu gerçek üstünden bir hayat tasavvuru, bir iktidar tasarrufu, tasavvuru ve bir seçim tercihi, bir seçmen tercihi ortaya çıktığı görülüyor. yirmi dört nokta ikisi de iyiye gitmeyeceğini, A K P'nin bunu düzeltemeyeceğini biliyor ama bunlar zaten çok sadık A K P seçmeni. Oranlara baktığımız zaman net bir şekilde ortaya çıkıyor. Evet, düzeltecek diyenler C H P'de sadece bir nokta üç, İyi Parti'de üç nokta sıfır, H D P'de sıfır nokta dokuz, bir bile değil. Yani muhalefet cephesinde işlerin iyiye gitme ihtimalinin, düzelme ihtimalinin olduğunu düşünen hiç kimse yok. Başka bir veri, son bir yıl içerisinde diyor ki işte elektrik, telefon vesaire faturalarınızı ödemekte zorluk çektiniz mi? Hayır, çekmedim diyen sadece on dokuz nokta iki. Diğerleri ödedim ama zorlandım ya da ödeyemediğim oldu diyor. Sadece on dokuz nokta ikisi refah içinde yaşıyor ülkede. Buna rağmen işte Cumhur İttifakı'nın kırk iki kırk üçe yakın oy oranı var bu ülkede. Devam edelim. Gıda. Son bir yıl içinde market pazar harcamalarında zorluk çektiniz mi? Hayır, çekmedim diyenler on yedi nokta bir. Gıda alışverişinde de oranlar çok farklı değil. Sadece on yedi nokta birinin mutlu olduğu bir ülkede iktidar kırk üçe yakın oy alabiliyorsa işte bu üstünde tartışılması gereken bir çok acı bir gerçek. Ve o kadar güçlü bir adayla çıkmanız gerekiyor. Ülkeyi öyle bir sallamanız gerekiyor ki bu trendlere, şu zor seçmene rağmen bir şeyler elde edebilirsiniz. Evet, tablo bu şekilde. Yöneylem ve araya da baktığımızda A K P ve M H P'nin kısmen de olsa, az da olsa oylarını artırdığı bir zemine girdiğini görüyoruz. Demek ki kararsızlar üstünde etkili olabilecek hamlelerin ne olduğunu Erdoğan çok güzel bir şekilde keşfetmiş ve muhalefetteki somut bir aktörün ön plana çıkamayışını, somut bir söylemin onun üstüne inşa edilemeyişini çok iyi kullanmış. Peki umutsuz olmalı mıyız? Hayır. Doğru adayı bulduğu takdirde benim şahsi görüşüm şudur. Başkan adayları arasındaki yarış kırk beşe elli beş trendinde başlar. Doğru bir söylemle devam ederse e, muhalefetin adayı elli altı elli yedilere bile çıkabilir. Doğru adayın ne demek olduğunu artık hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.